Getir böylesine. Böyle böyle. Dar alanda.
Sağ el arkada. Sol el arkada.
O düştü zaten de.
Hiç yok. Bekleme. Gel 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 gel. Hop. Gel. Gel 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 gel. Hop. Gel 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 gel. Gel. Aferin. Aferin İbo. Aferin İbrahim Halil.
Bir daha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Zırt topu ver.
Bak zırt topu.
Amcam beni futbola götürüyor, futbol maçlarına götürüyordu. Birlikte maçlar izliyorduk. O futbola sev, se- sevmemin sebebi amcamdı. Amcam sonra bana bir top aldı, formalar aldı, işte eldiven almıştı. İşte beni sadece sahada sadece evlatlarından ayırt etmedi, evlatları gibi sevdi. Sonra işte futbola başladım.
Aferin İbo. Yürü Civo yürü Civo yürü.
Üçüncü topa gel.
Ee, dört beş amatör takıma gittim. Engel durumum varken yüzümden bu takım almadılar.
Aferin. Aferin. Gel bir daha gel.
Emin hocamız vardı. Onu, onu engelli takımına beni şey, şey yaptı. Dedi git o takıma. Ee, Ben de Mustafa Hoca'nın Mustafa Hoca'nın numarasını alarak e, onunla konuştum. Onu aradım, konuştuk. Dedi, dedim hocam gelebilir miyim? Dedi gelebilirsin. Ha. Sonra altı aydır bu takımdayım. Çok büyük bir gelişim gelişime uğradım.
Bir daha gel. Gel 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 gel.
Takımdan önce fazla arkadaşım yoktu. Bana çok büyük etkisi oldu. Ee, daha önden önceki şehirlere gidemiyordum. Ee, şehir şehir gezme şansım oldu.
Hedefim önce genç milli takıma gitmek, sonra e, e, A milli takıma gitmek, sonra yurt dışına çıkmak ve ülkemi temsil etmek ve Şanlıurfa Urfa'mız takımına da şeydir, desteklemek orada. Top önceki durumum sol ayakla topa vuramıyordum. Ee, şimdi sol ayak az olsa da gelişti. Sonra şimdi topa vuramıyordum çok, şimdi az az vurabiliyorum. İlk antrenmana çıktığımda uçma, sol tarafa uçmaya korkuyordum. Ee, e, şimdi en azından da ters düşsem de şimdi zıplayabiliyorum. E, yapabilme endişe, endişem vardı. Korkma endişem vardı. Şimdi hepsini yapabiliyorum. İnancım, kendime güvendim ve inancım vardı. Ee, her şey yapabilirim dedim ve her şeyi yapıyorum.
Ee, İbrahim o gün antrenmana geldi. Ama emin olun ki bu tür insanları e, kazanabilmemiz için, bu tür insanları sahada etkinliklerini içine koymamız, yaşatmamız, o sevincini görmek büyük işler düşüyordu bizlere. altı ayın içinde onu belirli bir süreye getirdik. Şimdi İbrahim artık e, kalede zaman zaman antrenman tarzında ona <clears throat> bazı programlar, çalışmalar yaptırıyoruz. Bu da mükemmelleşiyor yavaş yavaş. Tabii ki bir insanın hemen altı ayda bir kaleci e, çıtasını yükseltip kaleci olacak, kaleye geçecek diye bir şey yoktur. Ha, İbrahim'in de şöyle bir şey vardı. Bugüne kadar e, Şanlıurfa'nın dışında herhangi bir illere gitmemişti. Onun sevincini de ona yaşattık. Deplasmanlara götürdük kendimizle. Zaman zaman antrenmanlarda az kalecilerimizi kesip onu kaleye koyup o tür e, bir gelişim göstermesini istedik. Onda da zaman zaman başarılı oldu. Ama önünde büyük zaman var. Çok gençtir. Onun futbol aşkı, zevki, gerçekten inancı onu belirli bir yere getirecek tabii ki.
Şöyle gel.
Pozisyonu.
Ha.
Bravo Beybo. Çok iyisin.
Ha. Aferin İbo.
Bravo Beybo.
Evet. Aferin İbrahim.
Bravo Beybo. Ben vuruyorum, kalk.
Kalk.
Ben de sen.
Şöyle.
Bravo Beybo.
Aferin İbo.
Bravo İbo, kalk. Ben de.
Aferin İbrahim.
Bravo Beybo.
Aferin.